Herkese günaydın arkadaşlar. Gerçi günaydın mı bilmiyorum ama saat öğlen olmuş, on iki olmuş. Ee, yepyeni bir vlogla daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağım? Bugün Yıldız Teknik'e gideceğim. Yani yeni üniversiteme diyelim. Bu sene okuyacağım üniversitem burada. Ee, hazırlık okuyacağım. Ama e, bir sene daha YÖS'e hazırlanacağım. YÖS sınavı da yabancı öğrenci sınavı oluyor. Y G S, L Y S'den de girdim ama istediğim sonuca ulaşamadım. Ben aslında diş hekimliği istiyordum. Ama sıralamam yetmiş binlerde geldiği için tabii ki çok şey bir puan diş hekimine göre. Çok sıralama olarak düşük. O yüzden bir sene daha hazırlanmaya karar verdim ama Y G S sınavından değil, yabancı öğrenci sınavından, vatandaşlıktan falan çıktığım için Y G S hakkımı kaybetmiş oluyorum ama tercihlerimi yaptım. Bakalım şimdi Yıldız Teknik İşletmeyi kazandım YÖS sınavından. Bir sene hazırlık okuyup diğer sene hazırlanacağım. Bakalım şimdi oraya gidiyorum. Kaç kere söyledim bilmiyorum ama orayı bir gezelim. Bir de öğrenci kartımı alacak, almam lazım. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz arkadaşlar. Bayağı bir terledim falan. Gitti bende kafa. Herkese görüşürüz. Şu anda Edirne Kapı'ya geldim. Ee, otobüs arayacağım arkadaşlar. Şey neydi? kırk bir A T. Onu arayacağım. Şu an otobüs durakları nerede hiç bilmiyorum. Geçen çektiğim vlogta, yani bebeğe gittiğimiz vlogta olduğu yere bir bakacağım. Orada bir tane otobüs durağı vardı. Sanırım oradan kalkacak ama ben yine de bir sorayım. Sora sora Bağdat bulunur diyorlar ama bakalım sora sora kırk bir A T'yi bulabilecek miyim? Direkt Yıldız Teknik'in içine giriyormuş. Hayırlısı, şu anda gidiyorum. Öyle asansördeyim falan. Bakalım bulabilecek miyiz? Tekrardan size video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere şimdilik tekrardan. Arkadaşlar şimdi otobüsten indim. Davutpaşa Kampüsü durağında. Yıldız Teknik'in içindeyim. Şu an benim taş binayı bulmam gerekiyor. Ee, tam olarak hangi durakta ineceğimi bilemediğim için ilk durakta indim. Yürümek istedim. <laughs> Evet, yürümek istedim. Taş binayı arıyorum şu an. Bakalım ne kadar gideceğim bilmiyorum ama ilk defa da geldiğim için pek bir bilgim yok. Dümdüz kaptırıp gidiyorum şu an. Size yürürken en azından burayı biraz çekeyim dedim. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar taş binanın yolu gözüktü. Ve şu an e, gidiyorum. Giderken bir tane kıza yol tarifi sordum. Nasıl gidebilirim falan diye. Kız işte bayağı güzel tarif etti. İşte şuradan dönüyorsun falan, sağa dönüyorsun. Tam ayrılırken kıza dedim ki teşekkür ederim, kolay gelsin. İşte ben telefonu Bismillahirrahmanirrahim diye açabilirim. Ee, camdan bakarken alo diye seslenebilirim. Ben her türlü şey yaptım. Bu sefer de kolay gelsin eklendi. Yok yani sıkıntı yok. Kıza kolay gelsin, bize de kolay gelsin. Neyse şimdi Yıldız Park'ın yanından geçiyorum. Hemen arkasında kalıyor taş bina. Onu da göstereceğim. İşte şurası. Netleyeyim biraz. Buradan girip öğrenci belgemi alacağım. Belki sonra bir kahve içmeye oturabilirim. Ya da direkt gezip size burayı tanıtabilirim. Burası şu fakülte. Hemen okuyorum. İşte şurası Kimya Metalürji Fakültesi oluyor. Onun hemen ilerisinde kalıyor taş bina. Arkadaşlar size burasını göstermeden edemeyecektim. Ee, burası taş binanın olduğu bölgede yeşillik yapmışlar. Çok büyük bir alan. Öğrencilerin sohbet muhabbet etmesi için yapılmış. Çok geniş, çok güzel. Her yer yemyeşil. Ee, zaten kızlar falan muhabbet ediyor. Birkaç öğrenci var şu an. Tatilde oldukları için bütün öğrencilerin birkaç öğrenci var sayılı. Öğrenci belgemi aldım taş binadan ve e, şu an eve gidiyorum arkadaşlar, döneceğim. Şu arkamda var mı şu an görünüyor mu bilmiyorum ama Yıldız Kafe'de acayip gözüm kaldı. Çok güzel görünüyordu içerisi ama girmedim. Bakalım bu sene zaten bol bol girerim diye düşünüyorum. Öyle. Otobüs duraklarını bulacağım diyecektim ki tam önümde şu an. Görüş alanıma girdi. Otobüse döneceğim. Sonra tramvay yapacağım arkadaşlar. Sonra ev. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bugün de böyle geçti benim için. Çok sağ olun. Herkese görüşmek üzere. Öğrenci belgemle görüşürüz. <laughs>